Üç.
Merhaba arkadaşlar, Kuzen Kanal'la birlikte yine Minecraft oynuyoruz. Yanımda Mahmut var ve telefon çalıyor. Vah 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 vah.
Cadas.
Çağdaş.
Cadas.
<laughs>
Çağdaş'a Cadas.
He, Çağdaş. Çağdaş. Tamam, Çağdaş <laughs> anlamadım ben de.
Ya koymuşum ben zaten.
Ha, giriş yaptık. Yanımda Mahmut var dedim.
Ee, iyi.
Ee,
Ne yapıyorsun? <laughs> Tamam, bay bay. Ev bize kaldı. Oley.
orucumuzu bozalım Mahmut.
<laughs>
<laughs>
Az çok kaldı zaten.
Mahmut bir şey dedi. Yanımız, yanımda Mahmut var dedim. Merhaba Mahmut.
Merhaba.
Merhaba.
İnek. Öl.
Şey. Hmm, tamam, hiçbir şey yok, boş.
Öbür adaya niye gittin ki? Hı?
Diğer ada boşalttı. Boşalttı diğer ada.
Yola burada daha dolu var.
Bilmiyorum, erindim e, e, evin, evin uzaklarına gitmeye.
<laughs>
Korkuyorum. Zombiler açık.
Değil. Hatta açmam lazım.
Aa, açsana. Aynen. Video çekiyor. elli bir tane odunum var. Vallahi yok öyle bir şey. elli iki var.
otuz bir değil ya, iyi.
Ne söylüyorsun?
Birisi bana ok attı herhalde. Huş diye ses geldi bana.
Yo, iskeleton atmıştır. Kim attı?
Atmış da zaten. Şurada bir yerdedir büyük ihtimal. Şöyle yap.
Duvarda olmaz iskeleton mu?
Süs.
Bir bakıyorum mini mini zombi geliyormuş. Ne oluyor lan?
Ben korkarım vallahi. Kaç, zombileri durdur. Kapatırım hatta. Ne durdurmaz.
Hakikaten.
Arkadaşlar mini zombi çok pisliğin teki.
Aynen ya. Çok hızlı koşuyor. Bize çok fazla can götürüyor.
Hem de yanmıyor.
Niye yanmıyor?
Ne için yanmıyor? Noç ben senin ağzına dıdıdıt.
<laughs>
Ne oluyor? Niye çıkamıyorum ha?
Beyler size bir şey söyleyeceğim. Aslında Herobrine Notch.
Yes. Ne oluyor lan?
Şaka yaptım. <laughs> Dibindeymiş lan.
La vallahi gebertirim. Senin yüzünden düştüm zaten. Bana vurdu, ne oluyor dedim, korktum.
Iıı yaptı. altmış dört odunla geliyorum.
Oley. Ben de on iki odanla.
Thomas Ata. Seni, iş, seni işten kovuyor.
Oha oha. Enderman de gelmiş, iyi olmuş. Selamünaleyküm.
Lan arkamda örümcek var. Kapıyı aç. Kapıyı kapı. Lan kapı kapı.
Attım. Sen niye kapatıyorsun? Kapat kapıyı. Osuruyor ya.
<laughs> Bak kızıyor.
Ya abi osuruyor. Zor diye.
İki tane ipim var ben. Zombi geliyor.
Ver bana da olta yapayım.
Zombi geliyor zombi. Arkamda mı zombi?
Bakayım. Evet. Iı, sen yüzünden ben ölüyordum. Öl vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Lan. Vur vur geliyor.
Ölmüyor. Ha. İki tane zombi etim var.
Anne ben pişireyim.
Ney?
Şey.
Lan çekil.
Ya, canımın yarısını sen götürdün lan.
Lan. Bir iki. Lan niye koyuyorsun? otuz bir tane kömürüm var benim. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
<laughs>
otuz tane oldu iyi ki.
Tamam, diğer ikisi senin miydi? Evet.
Bir tanesi benim.
Kop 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 kop. Bir tanesi mi?
İki tane koydum ben.
Ha, tamam, ben de iki tane.
Senin zaten sınırsız etin var ya. Bir tane koy.
Ee, aa varmış. Oley.
Gel tarafları sen kapat da. Bir de şuradaki etlerimi alayım.
Mahmut ben sana bir... Ee, dur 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 dur. Şunları kırsam ya, şu odunlar bence hiç şöyle hoş görünmedi yani.
Ne yaptın lan sen?
Ben ne bileyim koyarken şöyle oldu işte.
Yuh yuh. Adam şekil yapıyor.
I am the king. Enderman yine geziyor etrafta.
Ya kim beni itiyor? Tavuk itme.
Tavuk öldür. Aa, lan ko sen koyun da mı aldın içeriye?
Hiç kimse. Ben almadım. Kendisi girdi. Nasıl girdiyse artık.
Artık çıkamaz. Hua hua hua.
Harbi o nasıl gitti acaba?
İki tane ana iki tane var. Çiftleştirek lan bunları.
Büyüsün de. Aa birisi nerede? Ha, oradaymış.
Dur sakın sakın dışarı alma. Ne yapalım biliyor musun? Şey yapalım. Hı.
Ben oda yapıyorum şu an onlara. Kırma onları.
Dur öyle yapma. Bir tane daha giriş yapalım. Çit, ya, çit kapısı yapalım da şey olmaz.
Çekil lo. Hı. Ağacım bitti olamaz dur.
Bak şöyle yaptım, artık kaçamazlar. Zombi de gel.
Lan! Sen yüzünden.
Ama kafanı gözünü gelme gelme gelme.
<laughs> Enderman!
Lan dur oğlum. Aha.
Nerede?
Kaç <laughs> gel.
Osuruyor ya, kaç!
Korkuyorum.
Şuna çıkabilir ama. Nereye kadar lan?
Osturma.
Aynen yeter ya.
Osturma, osturma. Mahmut osturma.
Enderman, Enderman osuruyor ha.
<gasps> Enderman mi osturuyor?
Evet. Bu kadar kötü koku kimden gelecek sanki? Senden.
Üf. Mahmut ne yaptın ya?
Bana değil, Enderman'e söyleyeceksin.
Patlattın ya. Ev patladı, ev patladı.
Ya yürü git lan.
Bu kokuya ev bile dayanamaz lan.
Hayvanlar dayanır.
Yo bayıldım ben hayvan.
Oo, kendisini aldı.
Sen kendine yani bu kokuyu hayvan bile dayanamazsa sen her gün böyle mi yapıyorsun?
Hayvan dedi.
Sen her gün zartlıyorsan sen bir hayvan olarak sayılıyorsun.
Kendine hayvan dedi. Hamza Hamza kendine hayvan dedin.
Wow, kapak attı. Kapak attı.
Hayvan.
Kapak attı. Kapak attı. Kapak attı. Kapak attı.
Ne yaptın gari?
Kapak attı.
Niye buraya kır kırmıyor?
Çekil orayı değil. Kapak attı. Kapak attı. Kapak attı. Ka Az kalsın tavuğa vuruyordum onu.
Ha, vururdum sana ben. Bir tane.
Tavuk önüme çıktıydı, ben ne yapayım?
Bak. Ben biraz dikkat ediyorum önüme. Yani dikkatli ol, anlatabiliyor muyum?
Oha.
Anlatabiliyor muyum?
Vay, yanlışlıkla çıktım lan.
Çık oradan canım.
Çıkmayacağım, çıkmayacağım.
Hı. Kapı ha varmış. Ben niye indim?
Gelmiyor. <laughs> İçinden geçtim lan. Sana, sana bu boost atayım mı?
Atma.
Lan zıplayamıyor daha. Aa, çıkamıyorum, çıkamıyorum.
<laughs> Lan! Ya ben sana mı vurdum canım?
Vurdun ya. İki defa vurdun hatta.
Ya bir de yalan söylüyor utanmaz.
Lan parkur gibi ev ha. Gelme, gelme, gelme. Aa, kaçın, kaçın gelin.
Ne, hayvan mı?
İki tane hayvan besledim ben.
Yalan, tavuk itme.
Kapımın önün. Vurdun mu? Tava mı vurdun tava?
Yok lan.
Tava niye vurmadın?
Ben öyle kötü birisi değilim senin gibi.
Ben de vurmadım ki zaten. Şşş.
Hani vurduydun?
Vuruyordum. Senin Türkçe anlayışını.
Dört. Senin.
Matematik. Lan üf ya, ben hala oradaki bakkaldaki olayı. yirmi beş kuruş.
Ne?
Ve gidelim senin sor dedim ya matematik hocanı dedim.
He.
Ha işte o.
Ben senin dıt.
Demin matematik vallahi ha. Demden bir şey yapıyoruz.
Ben ne yapayım?
Doğru düz.
Ya doğru düzgün anlatamıyorsun.
Lan vazgeç bütün şimdi herkese elli kuruşluk bir şey almasını söyledim. Evet elli kuruş fakir biz.
Ya o da alacak zannettim ben. Ben ne yapayım?
yirmi beş kuruş Mahmut bir şey alıyor. Deminden beri anlatmaya çalışıyoruz, anlamıyor. Sonradan ha dedi.
Bak. Arkadaşlar ben o da alacak zannettim elli kuruşluk. Kendisi bir lira harcayacakmış dedi. Ben de bir buçuk harcayacak zannettim. Ha ben de yirmi beş kuruş almak zorunda kalıyorum. Sonra da anlattı.
Hiçbir şey anlamadım vallahi.
Boş verin.
Arkadaş anladıysanız lütfen yorumlara yazın.
Anlamışlardır. Onlar zeki, seninki biz zalak değil.
Bir de bir de bir de bir de anlamadıysalar sen görürsün kim zeki.
Zalak. Zalak.
Beyler size zalak diyorlar anlamayan varsa.
Kimsin? Aynen. Kanki.
<gasps> Aynen dedi.
Oley dedi.
Sen niye? Ha bak dışarı şekil yaptım ha.
Bir saniye. Bunun ne işi var burada?
Dışarıya on numara şekil yaptım ha.
Ev bence güzel oldu.
Dışarıya acayip bir şekil yaptım. Şey yalnız Mahmut.
Mehmet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Böyle. Bence burası yatak odamız olsun.
Sen o zaman odaları ayarla, ben iki dakika dışarı çıkıp
Ya ben burada tavuk varmış. Ben buraya yatak odası seçmem. Burası nasıl bir yer? Burası güzel. Burası yatak odası olsun. Ama kanki bir sıkıntımız var.
Hı.
Bir tane şeyimiz.
Bana balta versene, biraz odun keseyim ya.
Balta kırıldı mı?
Evet.
Gel vereyim o zaman.
Şey chest'te o biraz odun, bir de ip bıraktım.
Tamam. Ben de chest'e şimdi balta koyuyorum.
Gel. Lan ödüm koptu.
Ben de chest'e balta koydum. Hepsini sömürdüm. Hamza, sana bir sürprizim var.
Hı. Gelme. Sen şeyler yapsana.
Gelmeyeceğim.
Ee, bir tarafı her yere bir chest koy, bir tarafta bloklar olsun, bir tarafta re şu renkler olsun.
Olmuş.
Bir tarafta baltalar eşyalar olsun. Öyle hazırla. Üstüne de yaz eşyalar, baltalar falan diye.
Ha, öyle diyorsun.
Evet.
Ha, öyle demeyelim.
Yemekler falan diye yap da karışmasın.
Tamam. Ben şuradaki chest'i kırayım.
Ama chest hiç yapma bence çünkü hepsi kayboluyor bildiğin gibi.
Oğlum senin aklına uymayacağım.
Küfür ettirme lan çocuğu. Çocuğu küfür ettim mi çocuğa?
Buraya işe yaramazlar yazacağım.
Aynen işe yaramazlar olabilir. Bizim özel bir çöpümüz var. Mesela oyunu kapatıp girince onlar hep kayboluyor işe yaramaz.
Aynen.
Onu da ben buldum. Bir mod.
Ya bırak.
Mod oğlum.
Ha, modu mu diyorsun sen?
Evet. Hani şey oyuna çıkıp girince eşya kayboluyor ya, gidiyor. O mod.
Bazıları gitmiyor ama.
Hepsi gidiyor. Chest'e koyunca hepsi gidiyor.
Bazıları gitmiyor.
Hepsi gidiyor.
Bazıları gitmiyor.
Modu ben attım. Benden iyi bileceksin.
Evet.
Görürüm.
Hmm. İkinci chest'e ne yazayım?
Hiç chest yapma çünkü eşyalar gidiyor.
Zombileri kapat lan. Lan örümcek.
Tamam.
Zombileri kapat. Heh, tamam. Ölüyordum bak. Şey, Mahmut bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Hani sen bulduğun yavru koyun vardı ya.
Hı hı.
Onun annesi geldi herhalde.
Niye?
Durmadan senin kapının içeride falan. Öldüreyim mi?
Bakayım.
Şekil olmadı mı?
Ne yaptın lan sen?
<laughs>
Niye böyle bir şey yaptın?
Bilmiyorum ki ya, şekil oldu bence.
Güzel olmuştur, <laughs> ne yaptın oğlum sen?
Boş ver. Havalı oldu şöyle.
Ha havalı oldu ha. Yeme beni.
Biraz daha odun kesmem.
Yeme beni, yerim seni.
Ben niye yemiyorum?
Oo.
O öyle değil. Aha ne oldu? Lan yine inek kestim, tavuk çıktı. Ne oluyor lan diyorum ya.
Muhahaha.
Koyuyorum senin yavru var ya, senin yavru. Onu öldürdük, seni de öldüreceğim. Sağ ol.
Hamza.
Ha.
Git koyun öldür.
Ha. Yohan.
Kurbanlık bayramı için.
Yohan.
Se. Arkadaşlar şu noktayı kendim yapmayı buldum. Yanlışlıkla yapmıştım. Ve yapmayı buldum.
Mahmut yardım et, sıkıştım. Mahmut yardım et, sıkıştım. Mahmut, Mahmut evde sıkıştım lan, hareket edemiyorum lan, gitmiyor, gitmiyorum oğlum, gidemiyor.
Bırak ya. Onu açsana.
Açamıyorum işte. Hayır gelemiyor.
Ya, ya bırak ya, ya bırak.
Senin gelmen lazım. Senin gelmen lazım ama hadi lütfen.
Dur biraz daha aç keseyim.
Sana, ben sana bir sihirbazlık gösterisi yapacağım. Nasıl uçabilirsin?
Işıklar aynı tane. Şuraya da bir tane koyayım.
Domuz adam, domuz adam. Var mı bur? Ha, orayı da sen yap bari.
Zaten o yüzden ağaç kesmeye gittim ya.
Vay süper. Vay be, odun boş. Ya boş ver ya, o odun, odunumuz biterse tekrar buradan alırsın.
He.
Allah ha yine iyi oldu depo gibi.
Depomuz var lan Hamza artık.
Çıkamıyorum lan. Çıkamıyorum. He üst taraf şeymiş, tamam buyur.
Vızım. Hızlıca Mahmut gider. Oha orası çatı olsun. Çatıya çıkış. İkinci kata.
Zaten.
Lan ne vuruyor? Ya ne vuruyor? Canım az.
Ya öleceğim diyorum.
<laughs>
Neyini anlatıyorum ben sana?
Özür dilerim. Lan öleceğim, ben de öleceğim.
Öleceğim diyorum, öleceğim. Ya öleceğim.
Lan ben de öyle... Öldürmedim lan seni.
Öldüreceydin beni. Ödeştik.
Öldürmeyecekti.
Benim eşyalarım duruyor.
Şimdi öldüreceğim asıl.
Oha ne yapıyorsun? Ya Hamza.
Sen de beni öldürdün.
Senin eşyaların gitmiyor mu?
Sen de beni öldürdün ama bana ne?
Bırak eşyalarımı.
Eşyaların gitmekle alakası yok. Öldürmeyecektin sen beni. Lan canım işaret çıkmaz ölüyordun ya lan. Küt, foto, foto. Yarım canım gitti.
Bırak şimdi benim peşimi.
Bırakmayacağım. Lan giremedim bir türlü. Vay ya.
Ya ne vuruyorsun? Ben sana vurdum orada. Ya Hamza.
Ana ne vuruyorsun hala? Ben bıraktım vurmaya. Hayır. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz bana hele, bana el hareketi çaktı.
Onun ilk kendisi başlattı arkadaşlar, gördünüz.
Ama ben seni öldürmedim.
Öldürecektin.
Ne öldürmesi oğlum, ben, ben sana vurmadım bile.
Ya bırak ya, bırak bu işleri ya.
Öldürseydim ben seni çoktan öldürecektim. Ya bak kabullenmiyor.
Hı?
<laughs> Bence seri burada bitsin. <laughs> Gitti. O oyundan çıktıysa ben sana oyun.
Bu oyun biter.
Aynen arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir dahakine böyle bir şey yapmayacağız bence. Yaparsak bak ne hale geliyoruz ya.